Efendim.
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum.
Oturuyor musun?
Evet, oturuyorum.
Irmak, bugün ben bir boyalı sakız aldım. Denemek ister misin? Çiğniyorsun, ağzın boya oluyor.
Sana güvencim yok ama.
Gerçekten çiğniyorsun, ağzın boya oluyor.
Anne, içinde bir tane şey var.
Ney var? Sakız var. Ay Irmak, saçmalama ya.
Anne.
Ya alt üstü sakız çekeceksin bir tane. Çek.
Anne. Ne çocuğum?
Çarpmıyor. Bak, elektrik de çarpmıyor. Tam gidiyorum ya. Hadi.
Gördüm.
Ne bu? Al.